Hepinize merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yüz K papel çekeceğiz. Niye yüz K papel çektiğimi de hemen anlatmak istiyorum size. Arkadaşlar papel fiyatları zamlanıyor. Bir ay sonra, hatta bir ay bile değil, yirmi gün sonra papel fiyatlarına zam gelecek. Hemen siz de önceden alıp stok yapabilirsiniz. bir K papel yüz yirmi lira olacak ve on üç bin beş yüz papel de bin iki yüz lira olacak. Bunlar da değişecek tabi ama diğerlerini bilmiyorum. Hemen papeli çekmeye başlayalım. Ve evet arkadaşlar, videoya geçmeden önce bu videoya sponsor olan Keydrop'a cidden çok teşekkür ediyorum. Keydrop arkadaşlar güvenilir bir C S G O kasa açma sitesi ve Counter Strike iki geldi biliyorsunuz ve skinler cidden çok güzel duruyor. Eğer ki siteye para yüklemeden önce buraya gelip buradan değiştir yerine buraya UNHydra yazıp uygula deyip herhangi bir şey satın alırsanız benim kodumla, e, ekstra para alıyorsunuz. Nasıl ekstra para alıyorsunuz? elli sent veriyor bedavadan. Yani bedavadan gidip bedava bir kasa açabiliyorsunuz. Bir de yatırdığınız her paraya yüzde on refill bonus veriyor. Yani on dolar yatırırsanız on bir dolar oluyor. yüz dolar yatırırsanız yüz on dolar oluyor. Yani cidden güzel. Evet arkadaşlar, şu anda yirmi yedi K'ya kadar çekebildim. Devamında hata verdi. Biraz daha bekleyip sonrasında almayı deneyeceğim. Hatta biraz daha bir daha bir deneyeyim. Güzel.
Ama şimdi bir şey söyleyeyim.
kırk K oldu kanka.
Arda arda, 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 arda iki kere aldım ya. Sen
Let's go. altmış yedi K. Devam. altmış yedi dokuz yüz. Hadi gel artık. Let's go. yetmiş seksen bir dört yüz. Devam. Ve evet. Şu an an itibariyle arkadaşlar yüz sekiz nokta dört yüz, yüz sekiz bin V-Bucks'ım var. Bu V-Bucks'ı ne yapacağım diye soracak olursanız bu V-Bucks'ı TikTok'ta, YouTube'da ve Discord'umda ki arkadaşlar dağıtmayı düşünüyorum. Nasıl dağıtmayı? Turnuvalar yapmayı, eğer ki çok takılan varsa orada onlara hediye etmeyi. Ya böylelikle bu papeli dağıtacağız arkadaşlar. Zamlar geldi ama biz böyle bir yüz sekiz K aldık ve video sizin önünüze çıkmışsa kanala abone olup lütfen takip etmeyi unutmayın. Yani hediye istiyorsanız da dediğim gibi bu yorumların altına Epic Games isminizi ve Discord'una katıldığımızı, katıldığınızı belirtin. Ve çekilişle birine iki K V-Bucks vereceğim. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Dediğim gibi Keydrop'a girmeyi unutmayın. Bay bay.